Sen de bir gün beni kabul edeceksin Veer. <laughs> Ichcha. Artık Veer senin değil, benim olacak bundan sonra, anladın mı? Göreceksin. Veer nerede? Yani küçük Bay Thakur.
Aa, küçük Bay Thakur dışarı çıktı efendim. Bu arada hanımefendi sizi aşağıda bekliyor.
Tamam, gidebilirsin. Ben giderim.
Peki.
Dışarı mı?
Durun. İnsanlar neden haber vermeden geliyor?
Ah, yeğenim amma da şanslıymış. Hem güzel hem de alımlı. Güzel. <laughs> Güzel. Doğrusu şimdi bu evden hiç ayrılasım gelmiyor. Gidip yiyecek bir şeyler getirsenize.
Tamam efendim.
Ömrün uzun olsun. Sana günlük yaşantımızı göstermek istiyorum kızım. Biz her sabah tören yapıyoruz. Sabah ve akşam dua ediyoruz. Aslında şimdi düşündüm de evdeki işleri kesinlikle senin yapmanı istemiyorum. Ama maalesef oğlumun bu halleri beni mecbur etti. Lütfen evdeki ufak tefek işleri sen halletmeye çalış, olur mu? O zaman oğlum da Ichcha'dan daha iyi bir gelin ve eş olduğunu görecek.
Tamam anne. Ben yaptığım hatayı telafi etmek istiyorum anneciğim.
Sen ne yaptıysan ailemiz için yaptın kızım. Sakın bu şekilde düşünme. Artık yeni bir hayata başladın. Bak Tapasya, artık bambaşka bir hayatın olacak. Büyük baba her sabah erkenden kalkar. Bizse ondan önce kalkarız.
Yani senden önce kalkayım.
Hayır, hayır, merak etme. Öyle olmak zorunda değil. Ama saat 4'ten önce sabah törenini kesinlikle yapmanı isterim. Önce dua, gerisi sonra. Zaten diğer hizmetliler evdeki her şeye bakacak. Ama bazı şeyler bizim için çok önemli. Banyonu yapmadan kesinlikle dua etme ve ayrıca mutfağa da girme.
Peki. Ama ben bunları nasıl yapacağım? Ya bir şey yanlış yaparsam ne olur?
Niye yanlış yapacaksın? Sen Jogi Thakur'un kızısın. Baban seni iyi yetiştirdi. Ichcha olsaydı her şeyi tek tek anlatmam gerekirdi. Neyse.
Zavallı Tapu. Kim bilir ne çok çalıştıracaklar. Tapu bugüne kadar hiç çalışmadı ki. El bebek gül bebek büyüttük onu.
Ama eğer işini iyi yaparsa çok geçmeden o evin kraliçesi olur.
O iş o kadar kolay olmayacak. Önce Veer'in kabul etmesi lazım.
Şimdilik başka çaresi yok ama.
Hiçbir şey o kadar kolay hallolmayacak Puşkar. Önce Ichcha'yı Veer'in kalbinden söküp atması gerekecek. Görüşmelerine asla müsaade etmemeli.
Bu arada söylemeyi unuttum. Ichcha dışarı çıkmıştı, evet.
Öyle mi? Demek beyaz atlı prensine gitti. Veer'e.
Puşkar oğlum, bir şey yapıp bu deli kızı durdurmak lazım. Veer'in kalbini tekrar çalmasını ne yapıp edip engellemeliyiz. Gerisini Tanrı bilir. O deli kız ortalıklarda yok bugün.
Teyze boş ver lütfen.
Sen de iyice perişan olmuşsun. Bak, böyle üzülmenin tek sebebi o kız. Şimdi de ortadan kaybolmuş. Bak, ne demişler, iti an, çomağı hazırla.
Ichcha, gel. Seninle konuşacağım bir konu var.
Gel otur hadi.
Teyze, Ichcha'yla yalnız konuşmak istiyorum.
Ama benim ne zararım?
Teyze,
Tanrı en iyisini bilir.
otur. Ichcha, seninle konuşmaya fırsatım olmadı. Ama iki kızımın da benden bir şey sakladıkları gün gibi ortada. Hata bende ve sonuç da ortada. Ben hep iki kızıma da güvenmişimdir. Ama sana daha da çok güvendim çünkü kızımı sana emanet ettim. Tapasya'nın yüreğindekileri neden kimse bana söylemeye akıl etmedi? Başka biri ya da teyzem söylemediyse sen niye söylemedin?
Çünkü her şey bir anda oldu.
Ichcha, şimdi kime güveneceğim ben? Benim kızım neredeyse canına kıyacakmış. Bu evde hiç kimse bana tek kelime etmedi. Senin yaşadıklarına gerçekten çok üzüldüm ama işin en acı kısmı da kimse bu işe engel olmaya çalışmadı bile. Tapasya Vir'le evlenmek istemiş. Ve böyle bir karar almışsınız. Bugün Vir'le mi görüştün?
Evet.
Tapasya Vir'le evlenmek istediğini söyledi ve kabul ettin.
Evet.
O zaman bugün niye Vir'e gittin Ichcha? Ichcha, ben senin duygularını anlayabiliyorum. Biz de sen ve Vir adına çok mutluyduk. Peki şimdi neden evlenmelerine izin verdin? Senin için çok üzülüyorum. Ama Vir ve Tapasya için de.
Kızım, bu hayatta biz zaten çok şey atlattık. Artık sorun çıksın istemiyoruz. Madem bir karar aldın, kararını uygula. Önceden gelip benimle konuşsaydın bunlar yaşanmayacaktı. Ama madem Tapasya bir kez canına kıymaya kalkmış, ya tekrar aynı şeyi yapmaya kalkışırsa ben nasıl yaşarım o zaman? Thakur çok kötü durumda. O yüzden sana yalvarıyorum. Lütfen bana doğruyu söyle. Niye Vir'e gittin? Kızımın canı yine yansın diye mi?
Hayır hanımefendi. Ben bugün Vir'den tek bir şey istedim. Beni unutup sadece tapuyu kabul etmesini.
Ichcha, lütfen beni anlamaya çalış. Eğer sen Vir'le görüşmeye devam edersen, o zaman seni asla unutamaz. Seni Vir'den ayıran bizler değiliz. Bu senin kararındı. Aksine biz bu ilişkiyi onayladık. Düğün hazırlıklarını Bay Thakur bizzat kendi yaptı. Tapasya'nın sana yaşattıkları için senden af dilemek istiyorum kızım.
Hanımefendi, niye benden af diliyorsunuz?
Bir anne böyle bir durumda ne yapabilir Ichcha? Böyle bir şey olmamalıydı. Ama oldu artık. Şimdi Vir ve Tapasya'ya yeni bir hayata başlamaları için bir şans ver.
Sadece Tapu'ya yardım etmek istedim. O yüzden Veer'i görmeye gittim.
Ichcha. Senden Veer'in yanına gidip ondan istediğin şeyin aynısını isteyeceğim. Her şeyi unut. Arkadaşların olduğunu unut. Birilerine aşık olduğunu da unut. Artık sadece kendini düşün.
Anne, sen benim için endişelenme.
Ichcha. O kadar. Sadece kendini düşün Ichcha. Artık yeter.
Nereye gidiyorsun?
Oraya. Uzun zaman önce gitmem gereken yere.
Ha lütfen anne. Lütfen Tapu'nun annesine bir şey söyleme.
O bir anne. Tapu'nun annesi. O yalnızca Tapu'nun annesi. O anlayış göstermeyecektir.
Tej Singh!
Gel buraya gel. Gel. Gel bizimle kahvaltı et gel. Al buyur. Yemekler çok güzel.
Bana bakın, gel. Hanımefendiye de yemek getirin. Kemikli eti hiç yiyemez. Ciğer getirin. Biliyor musun, bu evin hizmetçileri iş yapmaya hiç alışık değiller. Bir soda istedim. <laughs> Yarım saattir gelmedi. <laughs> At bunları. <laughs>
Sen ne cüretle bu eve böyle yemekleri sokarsın? Bu yemekler bu evde yasak. Bunu bilmiyor musun?
Yenge, yasak olmuş olmamış fark etmez. Benim için elmanın iki yarısı gibidir.
Tanrı'dan korkmaz, kuldan utanmaz mısın sen?
Ben öyle şeyler bilmem. Gel. Ayaklarıma dokun, dualarımı al. Ah, ve her zaman mutlu bir hayat yaşa yengeciğim.
Utancından yerin dibine girmelisin.
Aa, benim lügatımda utanmak diye bir kelime yok. Ben utanmak nedir bilmem.
Bu ne eti biliyor musun? Bu et bu evde yasaktır. Günaha giriyorsun.
Bu evin kendisi günahkar. Benim ne suçum var?
Yazık, yazık, yazık.
Yazıkmış. Bu yemeğin tadı kaçtı işte. Ay. Alın şunu önümden. Buranın havası bozuldu. Ha. İşte güya bunlar benim akrabalarım olacak. Ha?
Bu evin belli kuralları vardır.
Bak şimdi. Artık kuralları öğrendiğime göre kuralları çiğneyemem değil mi? Yoksa polis gelip bu kutsal evde terbiyesizlik yaptığım için beni tutuklar ve tekrar hapishaneye gönderir.
Terbiyesizliğin de bir sınırı var artık.
Nereye kadar bu sınır?
Ayaklarını indir.
Sen ne dedin? Sen benim ayaklarımın düşmanı mısın? Evet, onu dinlemek zorundayım. Çünkü çok sinirli, baksanıza. Gözlerinden ateş fışkırıyor. Bak işte yeğenim, ayaklarımı indirdim. Şimdi nereye koyayım? Yere mi? Yoksa orası da mı kirlenir ha?
Kimsin sen? Neden burada bu evdesin?
Bunu bana sorma oğlum. Git annene babana sor. Yalnızca benim senin amcan olduğumu ve senin benim yeğenim olduğunu bil yeter. Sevgili yeğenim.
Anne kim bu? Neden ona katlanıyorsun?
Ah sevgili yeğenim. Annen dedene ait olan bu evde ağzını açamaz.
Tej!
Ah yenge sinirlendi. Dinle yeğenim. Şimdi sana kendimi tanıtma zamanı geldi. Hadi dışarı çıkalım. Benim iki yanım vardır. Ve iki yanım ortaya çıktığında hikayemi anlayacaksın. Bak bak. Annen sinirinden kuduruyor adeta. Ben yanıp kül oldum şimdi. Benimle gel. Burada herkes barut fıçısı gibi. Patlamadan kaçalım. Gelin benimle. Çıkın dışarı. Benim Vanş'la tanışmam gerekiyordu. Ama eğer onunla şimdi tanışırsam, dedenin siniri ta buradan arşa çıkar, ta oraya kadar gider. Yenge ben hiçbir şeyden korkmuyorum. Çünkü Tanrı'nın hiçbir kulu kesinlikle beni bu evden dışarı atamaz. Şimdi bir şeyler yiyip içeceğim yenge. Ah Tanrı seni korusun ve her zaman yanında olsun. Vanş'la tanışmak istiyorum. Onunla tanışıp ona kendimi anlatacağım. Benim kim olduğumu öğrensin istiyorum. Tekrar Tanrı seni korusun yenge. Seni de sevgili yeğenim. Niye kızgınsın hala? Bana kızma. Vanş! Neredesin? Seninle tanışmak istiyorum.
Vanş.
Anne kim bu? Bu nasıl oluyor da benim amcam oluyor? Bugüne kadar onu hiç görmedim.
Temizleyin şu masayı.
Anne seninle konuşuyorum.
Burayı temizleyin hemen.
Anne! Neden kimse bana bir şey söylemiyor?
Neden endişeleniyorsun? O bizim akrabamız işte. Ona dersini vereceğim. Neden rahatsız oluyorsun? Sen zaten Amerika'ya gideceğim deyip durmuyor muydun? Kim kime daha fazla katlanacak göreceğiz şimdi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।